Ortopedi uzmanı olarak cerrahi dışı ne gibi uygulamalar yapıyorsunuz?
Şimdi biz eklem sağlığına yönelik ve eklem koruyucu işlemlere yönelik her türlü işlemi yapıyoruz. Bunların içerisinde eklem içi enjeksiyonlar, fizik tedavi, kişiye özel fizik tedavi, bunları uyguluyoruz. Eklem içi uyguladığımız enjeksiyonlar P R P, akıllı plazma, ozon terapi, proloterapi, lokal steroid uygulamaları, egzozom, kolajen ve bununla beraber de kök hücre uygulaması.
Hı hı. Peki kök hücre uygulaması nedir?
Kök hücre uygulaması hastanın ya da kişinin kendisinden alınan canlı hücrelerin işlemden geçirildikten sonra hastanın hasarlı ya da kişinin hasarlı bölgesine yapılması. Bunları nereden elde edebiliyoruz? Bunları bir en yoğun kullandığımız yer karın bölgesi, karın yağından alabiliyoruz. İki, leğen kemiğinin içerisinden alabiliyoruz. E, Ayrı ayrı da alabiliriz. İkisini alıp karıştırıp da uygulayabiliriz. E, Bunları aldıktan sonra bazı işlemlerden geçirip hazırladıktan sonra da hastanın kendisine uyguluyoruz.
Evet, e, kök hücre uygulaması hangi hastalar için uygundur?
Ee, uygulanma alanı çok çok geniş bunların. Eklemle ilgili kireçlenmeye yönelik olan patolojilerde uygulanabilir. Tendon ve kasa ait olan e, patolojilerde uygulanabilir. E, kıkırdak defektleri olan bölgelerde e, kullanılabilir. Ama en yoğun kullanıldığı alan e, eklem kireçlenmesi olan bölgeler. Bunlar omuz olabilir, e, kalça olabilir, diz olabilir, e, ayak bilek olabilir. Bunların hepsi e, uygulanabilir.
Hı hı. E, hangi ortopedik rahatsızlıklarda kullanılır kök hücre tedavisi?
Hangi ortopedik rahatsızlıklarda kullanılır? Az önce dediğim gibi eklem içerisinde oluşan kireçlenmeler, eklemde lokalize kemik ya da kıkırdak dokusu hasarında ya da kemik ölümlerinde, eklem içerisinde bağ kopmaları ya da küçük bağ yırtıkları ya da menisküs yırtıklarında iyileşme potansiyeli olan küçük menisküs yırtıklarında kullanılabilir.
Evet, e, peki bu uygulama sporcular için uygun mudur?
Evet, kesinlikle uygundur. Bu has, sporcuların sakatlanma türüne göre, yerine göre, derecesine göre e, uygulanabilir mi? Evet, uygulanabilir. Bunlar küçük e, kemik iliği ödemlerinden lokalize e, kıkırdak hasarlarına kadar olan kemik e, patolojilerinde ya da e, menisküs e, diz içerisinde ya da kalça içerisinde olan küçük e, yırtıklarda, iyileşme potansiyeli olan yırtıklarda e, uygulanabilir.
Evet. E, peki bu kök hücre tedavisi kesin çözüm müdür?
Ya,
Tekrarlanması gerekir mi?
e, şöyle artık bu kök hücre tedavisi kesinlikle iyileştirici bir tedavidir. Yani hastanın kendi hücresiyle hasarlı olan dokunun iyileştirilmesi yöntemi. Yani aldığımız kök hücrenin orada hangi hücre hasarlıysa ona dönüşmesini e, amacıyla yapılan işlem. Evet, iyileştiriyor mu? İyileştiriyor ama iyileştirdikten sonra nasıl ki hiçbir zaman yani ilk başta hiçbir şey yokken hasar oluştuysa iyileştikten sonra da oluşabilir mi ya da devam edebilir mi bu hasar? Evet, edebilir. Böyle durumda da kök hücre tekrarlanabilir mi? Evet, tekrarlanabilir. Yani işin özeti şu: evet tedavi edici ama tekrarlanması gereken noktada da tekrarlanması gerekiyor.